Melek gibi. İlk kez bu kadar huzurlu uyuyor.
Evet. Melek gibi. Ne düşündüm biliyor musun?
Ne düşündün?
Belki de Tarık Bey'le karısı da bizim gibi buradan ölmekte olan oğullarını seyrettiler. Bir de o adama ne yaptım?
Tamam.
Terbiyesizlik ettim.
Tamam. Tamam.
<laughs> Allah'ım. Affet Allah'ım. <laughs>
Tamam canım.
Affet Allah'ım.
Anne söz verdin. Köfte yapacak mısın bana?
Tabii.
Artık çok rahat nefes alabiliyorum. Futbol bile oynarım belki de.
Tabii oynarsın aslan oğlum benim. Profesyonel bile olursun belki, kim bilir.
Cem var ya, çok iyi futbol oynuyormuş.
Cem mi?
Kalbini taşıdığım çocuk. Yani kalbimdeki çocuk.
Nereden biliyorsun?
Nurhan abla söyledi. Cem çok iyi futbol oynardı. İnşallah sen de oynayacaksın dedi.
Hadi, hadi.
Kızım, ne düşünüyorsun?
Hiçbir şey.
Hiçbir şey düşünmemek imkansızdır. Tarık'ı mı düşünüyorsun? Kızım, kusura bakma bana düşmez ama kocana çok büyük haksızlık ediyorsun. Ben de yatayım bari. Allah rahatlık versin kızım. Allah rahatlık versin.
Allah rahatlık versin baba.
Dediğimi anladın mı?
Affet beni. Affet ne olur. Allah'ım ben ne yaptım? Ben o adamın hakkını nasıl öderim? Çok utanıyorum.
Feride.
Affet beni hayatım. Sana çok büyük haksızlık ettim. Ama o kadar içim acıdı ki.
Biliyorum canım, biliyorum. Biliyorum. Çok büyük bir acı yaşadık. Sabretmeliyiz. Allah bizi sınıyor.
Haklısın Tarık. Kim?
Bilmiyorum.
Kim olabilir ki? Kim acaba? Buyurun.
Biz Tarık Bey'le görüşmek istiyoruz.
Buyurun içeride.
Sağ ol.
Buyurun.
Merhaba.
Tarık Bey öpeyim.
Estağfurullah.
Affedin beni. Size çok büyük haksızlık ettim. Vicdan azabı çekiyorum. Çok utanıyorum. Ne olur affedin beni.
Emrah.
Cem'in kalbini naklettiğim çocuk.
Öpsene oğlum.
Tarık amcanı da.
Biz sizin hakkınızı dünya ahiret ödeyemeyiz.
Artık ben sizin de oğlunuzum. Sizi sık sık ziyaret etmeme izin verir misiniz? Feride anne.
Sen benim adımı nereden biliyorsun?
Begüm Hanım'ın bilgisayarındaki listeye girdim.
Hastanede mi? <laughs> Seni bilgisayar faresi seni.
Nasıl becerdin bunu?
Doktorların da hemşirenin de karnı acıkıyor. Yemeğe çıkıyorlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.